Şimdi muhtemelen buradan sonrasını part part atacağım demiştim. Bilmem kaçıncı gündeyiz, kaçıncı <laughs> vlogdayız bilmiyorum. O kadar çok karışıyor ki arkadaşlar. Böyle vlog çektiğiniz zaman çok fazla part part çektiğiniz için böyle hani hangi gün hangisini çektim acaba, hangi yerde bölecektim, hangi yerde işte atacaktım falan, böyle video yığını seçebilirseniz çıkabilirseniz işin içinden. Ama burada söyleyeyim, en azından ben editlerken <laughs> kendime de söylemiş olayım. Bu arada çok güzel bir açı yakaladım. Yani cildim çok güzel görünüyor. Birkaç sivilcem hariç. Bayağı bir cilt bakımına başladım. Çok güzel. İsterseniz onu da atarım. Zaten muhtemelen atarım diye düşünüyorum. Saçlarıma yağ sürdüm. Temizlik yapıyorum. Temizlik yaptıktan sonra şöyle güzelce bir evi temizledikten sonra arınma seansı yaptıktan sonra bu arada arınma seansı dediğim gerçekten aşırı derecede nazar çekiyorum arkadaşlar. Yani size anlatamam yani. Böyle bir şey yok. Kedime attım. Kedimin ağzında yara çıktı. Gerçekten artık yani böyle lanet olsun falan diye gezesim var. Ne yapayım yani? Alnıma nazar boncuğu falan mı yapıştırayım? Ne yapayım bilmiyorum. Çok nazar çekiyorum. Hani mükemmel olduğundan değil yani. Mükemmel olduğumdan falan değil. Bilmiyorum ama çok nazar çekici bir tarafım var. Kaç gündür böyle gene üstümde bir şey var. Size yemin ediyorum videoyu atacağım diye canım çıktı. Canım çıktı yani. Size anlatamam. Çok zorlandım atarken videoyu. Sürekli olmayacak şekilde hata verdi. Hafızasında hata verdi. Editlerken hata verdi. İndirirken hata verdi. Bu kadar. Yani böyle lütfen rica ediyorum kem gözlüler lütfen izlemesin. Çok ciddiyim. Yani kimse izlemesin. Eğer nazar değdirdiğine inanıyorsa bilmiyorum artık. Ya da bilmiyorum, fesatlar izlemesin diyeyim. İşte insanı da tanıdığından zarar gelirmiş. Tanımadığından kime zarar gelir ki? Şimdi şöyle bayağı ben giriştim yani zaten. Sabah kalktığımdan beri uğraşıyorum. Öyle bir kendime bakım yağı sürdüm. İşte cildime bir şeyler yaptım. Aslında bir şey de yapmadım yani, işte yıkadım falan filan. Saçım bayağı yağlı çünkü yağ var. Hani linçlemeyin sonra beni o saçındaki yağ ne diye. Çünkü yağ yaptım. Böyle 2-3 saat kalması gerekiyor. Arada da temizlerken iyice saçlarımı beslesin dedim. Şimdi neler yaptığımıza geçelim. Neler yapacağız? Odayı bayağı hallettim diye düşünüyorum. Böyle ferah ferah ferahladı.
Size onu göstereyim. Neredeyim, şu an neyle uğraşıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi burada işte ayıklamaya çalışıyorum bir şeyleri. Bu geçen Ikea'dan aldığım kutular bu arada. Bilgi sahibi olmak isterseniz. Böyle çok pahalı bir şey almak istemedim. Böyle idare eder bir şey olsun istedim. Açıkçası zaten burada da hani baktım öyle buraya uygun böyle büyük bir şey zaten bulamayacaktım. O yüzden ben de dedim ki en azından burayı böyle düzgünce, güzel, göze hitap eden bir şekilde yerleştireyim. Maketlerimi falan da atmak istemiyorum. Sonuçta ben onlara yani çok kendimi feda ederek yaptım yani. Gençliğimi feda ettim ben onlara. O yüzden maketlerimi de atmak istemiyorum. Bir taraftan işte buraları da uygun bir şeyler bulamadım. Otomatikman böyle olan kutularıma ilave iki tane şundan aldım. Bayağı kurtaracak diye düşünüyorum. Bütün hani pisliği toplar, işte dağınıklığı toplar diye düşünüyorum. Zaten hemen bunu böyle halledeyim. Bu arada bu da böyle bir çok tatlış bir teraryum da bana hediye. Aa, şunu kopmuş. Ya yemin ediyorum var ya, işte hep böyle benim hayatım. Böyle çok tatlış bir teraryum. Çok güzel. Evet AleyNa, tamam. Anladık. İşte böyle ayıklamaya çalışıyorum açıkçası. İşte nereden çıksam diye. Ama genel olarak bayağı temizledim. Bayağı bir şeyler yaptım. Bakalım, şu an burayla uğraşıyorum. Bir taraftan oraya atlıyorum. Bir taraftan oraya atlıyorum. Şuraya da bir tane organizer alacağım. Şunlardan var ya. Ama bundan almayacağım. Çünkü o böyle bölmeli falan olunca az oluyor. Şundan almayı düşünüyorum. Bu benim beşli çekmecemde kalemleri dizdiğimden. Bence bunlar daha güzel yani. Daha güzel kategorize edebilirim. Daha güzel. Hatta şöyle bile yapabilirim. Şimdi benim bu takı kutum kırıldı biliyorsunuz ki. Ondan bir tane daha alıp belki takıları da oraya koyabilirim. Çünkü mesela o 5 gözlü, bu 2 gözlü hemen hemen aynıya gelmiş olacak işte. 2 gözünü kolyeler yaparım. Bir gözünü işte küpeler, bir gözünü yüzükler. Bu sefer de onun içine bir organizer mantığıyla kağıttan veya bir şeyler yaparız. Bilmiyorum artık yani. Ama ondan bir tane alıp takılık yapacağım. Bir tane de makyaj için alacağım. Böylece bayağı bir benim şeyimi kaldırmış olacak, pisliğimi kaldırmış olacak diye düşünüyorum. Ya bunu da hani tekrar yapayım istiyorum aslında ama işte tutmuyor yani. Kırıldığı için tutmuyor. Nasıl kırıldığını ben de bilmiyorum. Böyle şuraları falan da düzenledim. Daha şu kutu da düzenlenecek. Şu kutuyu düzenledim. Bir şu kutu kaldı. Neden bu kadar karışık gidiyorsun derseniz. Çünkü gerçekten hani koymam gereken yerler hep karışık olduğu için otomatikman koyamıyorum. Böyle bir hal aldı.
Bir taraftan arkadan da müzik geliyor. Öyle bir mixim var ki delirirsiniz yani. Yani o listeyi hiç kimse bir araya getiremez. Ancak ben getirebilirim. 90'lar mı dersiniz? Fransız şarkılar mı dersiniz? Pop mu, arabesk mi? Hepsi karışık ya. Ben böyle bir şey görmedim. İsterseniz bırakırım listemi. Spotify'da. Linkini bırakırım. Yorumlara yazın. <laughs> Bakarsınız. Ne kadar saçma bir Spotify listemin olduğuna bakmak istiyorsanız buyurun. Öyle işte. O zaman sizi devam ediyorum. Yani devam ediyorum. <laughs> Davet ediyorum. Bir de konuşmayı öğrenebilsem. Şunu da şuraya astım. Bir de buraya tablolar gelecek. Onları da ayarlayacağım. İşte son işlerim. Aa, bu arada siz benim lambamı gördünüz mü? Çok güzel değil mi? Şurası biraz yırtıldı. Ama olsun, takarken yırtıldı. Çok tatlı oldu. Hatta size bir şey daha göstereceğim. Şimdi panjuru kapatıyorum ki sürprizim bununla alakalı. Görüyorsunuz. Ama dışarıdan çıksam da bu sefer de şey görünmeyecek. Nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Bakın şimdi. Bakın böyle renk değiştiren lambam. La çok güzel uymadım mı? Lütfen ya. Çok güzel ve çok uygun aldım bu topavizeyi. Topavize diyorum. Çok hoşuma gitti böyle topavize demek. Çok hoşuma gitti. Adını bilmiyorum. Çok saçma sapan bir adı vardı. Ikea'dan aldım bu arada. Kapıyı da açayım size bütün olarak göstereyim. Hatta şöyle bir renk şov yapabilirim. Ama bu <laughs> her şey var. Bu ne yapacağım acaba bilmiyorum. Böyle mor, işte mavi. Bakalım başka ne renklerimiz var. Kırmızıyı göstermiştim herhalde. Turuncuyla kırmızı pek fark etmiyor. Değiştiriyorum ama siz anlamıyor olabilirsiniz. Gece mavisi var. Bayağı neon bir yeşil var. Neon kırmızı var. Sarı var. Sarı. Bu ne? Aa, bu da mavi ama bu böyle açıkımsı mavi. Bu da pembe. Çok tatlı ya. Çok güzel oldu bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Ben mesela moru çok yakıştırdım. Bakın moru. Moru çok yakıştırdım. Şu moru ama. Hafif açık moru. Çok yakıştı böyle. Görünüş anlamında da. Böyle deli deli hareketler yapıyorum. Bakalım sonum ne olacak hiç bilmiyorum yani. Uğraşıyorum. Elimden <laughs> geldiğince uğraşıyorum.
Beyaz halini de göstereyim size. Bu da beyaz hali. Normal beyaz olarak, beyaz ışık olarak kullanıyorum. Böyle tatlış bir ışık oldu. Topavize oldu. Çok güzel oldu bence. Çok tamamladı odayla yani. Çok tatlı bir oda oldu. İstemeden çok pembe bir oda oldu. Yani ama gene de bayağı renk var. Güzel renkler var. Evet, şu yastığıma da bir şey su olmuş. Çok kötü görünüyor. Onu bir daha yıkayacağım. Ama sinirleniyorum yani. Başka yapacak bir şeyim yok. Öyle. Ne diyorum biliyor musunuz? Şu ojelerimi ben çoğunu kullanmıyorum. Hepsini böyle ayıracağım. Sadece kullandığım birkaç tanesini bırakmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi böyle bunları ayıklayacağım. Siz de tabii ki benimlesiniz. Onu da böyle yukarı kaldıracağım. Kullanmadığım hani ojeleri kaldıracağım. İhtiyacım olursa tekrar oradan alırım diye düşünüyorum. Çünkü şurada yer açmam lazım benim. Çok fazla ürünüm var. Orada biraz karışık duruyor. O yüzden öyle bir şey yapacağım. Yoruldum ama o da bayağı bitti arkadaşlar. Yani ufak tefek küçük işlerim daha kaldı. Ondan sonra tamamen eski düzenime geri dönebilirim diye düşünüyorum. Şöyle oldu. Tripodum var. Neler eksik? İşte şurası eksik, takılık falan. Orası biraz beni üzüyor. Şurası kırıldığı için çok kötü duruyor. Şu sepette işte buraları şurayı bir düzenlemem lazım. Bir tek burası soru işaretli. Onun haricinde hemen hemen her yer düzenli zaten artık. Ondan sonra olması gereken düzeninde duracak. Top avizem de çok tatlı görünüyor. Bir de şuraya birkaç tane tablo gelecek arkadaşlar. Bir şeyler gelecek. Benim önce eski olanlar yırtıldığı için hem de böyle bir yeni değişiklik olsun, yeni başlangıçlar.
Öyle bir şey yaparım diye düşünüyorum. Burası da bitti böyle. Şöyle görünüyor. Dolabın üstünde gayet bebek gibi yaptım. Bir de şurayı düzelteceğim. <laughs> Yamuk yamuk duruyor. Benim sinirimi bozar o. Şimdi madem beraberiz. <clears throat> Bu arada sesim çok kötü oldu. Kusura bakmayın. Boğazım benim sık sık. Ses tellerim çok zayıf olduğu için böyle mahvoluyor. <laughs> Travesti hali gibi geziyorum ortalarda. Rezil oluyorum gerçekten. Böyle ses tellerim çok zayıfmış. Ben de böyle sürekli hani böyle yüksek tonda konuşan bir insanım. Çok yüksek sesle konuşan bir insanım. Hasta olunca en ufak üşütünce veya en ufak bir şey olsun, hani böyle ufak şeylerde bile sesim gidiyor ya da biraz böyle bağırırsam falan. Çok konuştum, o yüzden sesim çok gitti. Ama buradayım, kusura bakmıyoruz. Şimdi size neden ışık yok ortamda onu <laughs> söyleyeyim. Kendime bir ambiyans yarattım. Böyle akşamları loş ışıkta televizyon izlemek kalp ben. Film izlemek kalp ben yani. Artık adına ne dersiniz. Gerçekten bunu da size göstermek istedim böyle. Çok yoruldum. Temizliği bitirdim. Şimdi Sıcak Kafa diye bir dizi var Netflix'te. Bilmiyorum, belki mutlaka siz de izlemişsinizdir. İzlediyseniz yorumlara yazın. Ben yeni başladım. Çok sevdim. İzlemeyi de düşünüyorum. Bayağı distopik şeyleri çok severim. Yani distopyaymış zaten. Ve Türkiye'de de hani ilk ve tek neredeyse. Bayağı sevdim yani. Gerçekten çok sevdim. <laughs> Böyle onu izleyeceğim şimdi. Kendime loş bir ortam yarattım. Onu devam edeceğim, bitireceğim. Böyle güzelce size onu göstereyim. Bir de kendime yemek yapacağım. Yemekte de tost mu yapsam, ton balıklı salata mı yapsam kararsızım arkadaşlar. Dolapta portakallı kereviz de var. Ama onu yani yemek istemiyorum. Şu an canım böyle ya ton balıklı salata yemek istiyor ya tost gibi bir şey yemek istiyor. Dışarıdan söylemek istemiyorum. <laughs> Biraz da böyle evden besleneyim, hep dışarıdan dışarıdan diye düşündüm. Öyle bugün film gecesi yapacağım. Kendimle date'e çıkıyorum. Öyle romantik bir ortam hazırladım. Size hemen gösteriyorum. Şimdi şurayı görmüyoruz. Romantik akşamlarımın vazgeçilmezi aspiratör ışığı. Şöyle kendime bir şey yarattım böyle. Kahvemi aldım. İşte tabletimi, kulaklığımı, her şeyimi getirdim. Battaniyemi getirdim. Burayı hazırladım kendime. Şuraları görmüyoruz. Öncelikle bir numaralı ihtiyaçlarım burada. Diğeri şurada. İki kedim de burada. Şöyle güzelce açtım. Sıcak kafayı açmıştım ama şu an şeye girmiş, introya girmiş Netflix. Ay hapşırasım geldi.
Çok pardon. İşte böyle oluyor. Ne hapşırdım 10 kere hapşırırım. Sıcak kafayı izleyeceğim. Dediğim gibi burada şöyle bir ağacımız var. Yılbaşı ağacımız. Bunu biz yapmıştık. O da kaldırmak istemedik. Çok sevdik. O da böyle burada bir ambiyans oluşturdu. Onun ışığını da açtım. Mum yaktım. Şimdi yemek yapacağım. Yemek yaparken de belki size gösteririm, çekerim. Böyle romantik bir date gibi bir şey olur. Kahvemi hazırladım. Filtre kahve. Şurada. Bilmiyorum görüyor musunuz? Onu da bilmiyorum. İşte şu an böyle yani durum. Ya mesela bilmiyorum hani mutlaka siz de hissediyorsunuzdur. Bazen böyle gerçekten kendinize zaman yaratmak istiyorsunuzdur. Bu aralar çok yoğun çalışıyorum. Dersler bir taraftan, YouTube bir taraftan, normal hayatım bir taraftan çok ağır ilerliyor ve psikolojim de biraz ona nazaran düşük. Bunu kaldırmaya çalışıyorum şu an. Yani toparlamaya çalışıyorum açıkçası biraz kendime. O yüzden böyle bugün kendimle baş başa kalayım, kafamı rahatlatayım diye düşündüm. Böyle güzelce tabii kafamı rahatlattığım gün de temizlik yaptım. Akşama kadar her tarafım ağrıyor. Muhtemelen şurada sızarım. Keşke sızsam arkadaşlar. Bu arada uyku problemim de var. Yani bu aralar uyuyamıyorum da. Herkesin psikolojisini bozdu bu pandemi mi, Türkiye mi, ekonomi mi, artık ne desem bilmiyorum yani. Görmediğimiz şey kalmadı gerçekten. Bazen böyle cinnet geçiriyorum yani. Bu son bir senedir kendimi toparlayamıyorum. İnsanlar diyorum ki hani insanlar toparlıyor ben toparlayamıyorum falan zannediyordum. Ama artık diyorum ki kimse toparlayamıyor kendini. Gerçekten böyle bir durum var. Kimse toparlayamıyor. Kötü bir durumdayız. Ama işte her zaman nasıl bunu aşacağız? Kendimizi iyileştirebiliriz. Bizi hiç kimse iyileştirmeyecek. Kimse bu depresyon modundan kaldırmayacak yani. Hatta şöyle göstereyim, böyle depresyon hırkamı giydim. <laughs> Depresyon hırkam diyorum. Bunu çok seviyorum ama gerçekten tam bir depresyon hırkası. Yumoş yumoş böyle sarılıp ağlayamalı, tam böyle sarılıp ağlamalık böyle şurada peçete falan. Hani olur ya dizilerde meşhur sahne, klişe sahneler. İşte çikolata falan filan böyle şarap, bira yığacaksınız şuraya şöyle bir sahne çekiyormuşum falan. Yok yok öyle sahneler çekmeyeceğim. Gerçekten <laughs> konudan dağılıyorum ama gerçekten yani psikolojim hiç iyi değil. Kendimi toplamaya çalışıyorum.
Lütfen yani siz de yorumlara yazın. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi bu dönemde, ne yapıyorsunuz? Bunları nasıl aşıyorsunuz? Ya bunlar çok önemli şeyler gerçekten. Buraya kafa dinlemeye geliyorsunuz. Belki siz de sizin gibi insanları görüp mutlu olursunuz. Aa, yalnız değilmişim. Aa, tek değilmişim. Demek ki herkes benden, yani daha başkaları da varmış benim gibi hisseden diyebilirsiniz. Ama bana da dedirttirin lütfen. <laughs> Yorumlara yazın. Ben de böyle hissediyorum deyin, dertleşelim. Döneceğim. Yani böyle işte. Şimdi böyle kendime romantik ortamlarımı oluşturdum. Işıklarımı oluşturdum. Çok da güzel. Böyle bir taraftan diyorum ki acaba pizza mı söylesem? Ama canım da istemiyor. Gerçekten istemiyor. Böyle acayip şekilde salçalı, kaşarlı tost çekiyor canım. Hiç yediniz mi bilmiyorum ama yemişsinizdir mutlaka, kesinlikle yemişsinizdir. Yemediyseniz deneyin yani. Bildiğiniz bir adet bu tat salçalar var. Bak marka da veriyorum. Tat salçanın cam kavanozdaki domates salçasından sürüyorum. Bir de üstüne de kaşar. Mük ya. Böyle bir şey olamaz yani. Gerçekten böyle bir şey olamaz. Kesinlikle deneyin arkadaşlar. Denemediyseniz deneyin. Bak canım çekti. Ton balıklı salatadan vazgeçeceğim şimdi. Hala ton balıklı salatada mı yesem, onu mu yesem? Hayatınızda görüp görebileceğiniz en kararsız insan benim arkadaşlar. Hem karar vereceğim. Karar vereyim. Tost mu yiyeceğim, ton balıklı salata mı yiyeceğim? Geliyorum. Şimdi ne yapıyorum? Böyle kendime noodle hazırladım. Fikrimi değiştirdim. <laughs> Uzun olunca böyle oluyor. Kameranın açısını şu an nasıl çekiyorum bilmiyorum. Tüp bitti. Ondan sonra yukarıdan küçük tüpü falan getirdim. Böyle saçma sapan şeyler oldu. Gerçekten çok zor anlar yaşıyorum. Ben size göster. Ondan sonra böyle bir şeyler söyledim işte kendime abur cubur tarzında. Böyle kendimle hani birazcık date yapayım istedim. Şu an ışıkları açtım. Sırf siz daha iyi görün diye. Böyle noodle hazırladım. Böyle jumbo noodle'lar var ya bir tane. Ondan koydum noodle. Köri sosluyla, köri sosluydu galiba. Köri soslu, evet. Köri soslu olanın noodle'ı koydum. Ondan sonra üstüne de böyle bir tane ton balığı koyacağım. Bu ton balığı da çok güzel arkadaşlar. Deneyin. Mük. Tadından yenmiyor gerçekten. Bakayım. Migros'un iri parçalı ton balığı. Şöyle görüyorsunuzdur umarım. Gerçekten çok güzel. Tam bir fiyat performans ürünü diyebilirim. Biraz influencerlığa kaydı.
Ondan sonra bunu da üstüne koyacağım. Aşırı güzel oluyor yani. Kesinlikle deneyin. Denemediyseniz noodle artı ton balığı çok yakışıyor. Normal salata falan yapacaktım. Sonra vazgeçtim. Bugün bir pisleşelim dedim. Cheat day gibi falan oldu. Benim cheat day'lerim bitmiyor da. Bakalım. Ay sizi de koyacak bir yerde bulamadım. Öyle koyuverdim. Böyle normal şu köri soslu noodle. Jean Dominique'ini kullandım ben. Çöpe attım, o yüzden gösteremiyorum. Zaten ton balığını söyledim. Üstüne de ton balığı koydum. Siz içine mısır da koyabilirsiniz. Ben mısır da koyuyorum olduğu zaman da bugün bulamadım. Bayağı güzel oluyor. Kendimi bir türlü toparlayamıyorum. Hep hastayım hep. Böyle gerçekten içine yani çeşitli şeyler de atabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Ben denedim. Böyle görüntüsü biraz böyle çok güzel görünmeyebilir ama lezzeti çok güzel oluyor. Şimdi ben o zaman date'ime geçiyorum. Kendimle date diyeyim o zaman. Öyle bir şey olsun.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need.
Unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.
Fikirler kırgın bir şekilde uyarır.